Zorlama. <laughs> Geçemeyeceğin yerleri zorlama.
Amına koyayım bu da.
Abi C'ye doğru gidebilirsin. C gayet müsait.
Ulan hiçbir yer mi?
Ya düz git, yoldan git işte ya.
Ha.
Hep yıkmanın peşindesin. Yapıcı ol biraz.
Yıkıcı. <laughs> Takım değiştir.
Vallahi iyi burada.
Geldim ben. Geldim ben sana geldim.
Geldim mi? İyi, tamam. İyi yani burada.
Tankın içine girdim yine.
Ha, ben de bir tane tank aldım, bakalım. Nasıl?
Oha ya, tank savar bozukasını bana kullandı. <laughs> İyiyim dedim. Şey <laughs> nasıl kaçıyor gibi. Tankımızı patlattılar.
Taraf dolu. Yok.
We have taken objective Duff.
Abi ben böyle bayağı kasarım.
We have lost objective Butter.
Tank aldım biliyor musun? Bayağı kasarım diye düşünüyorum böyle. Bakayım. Abi bakalım. Adam bütün sülalesini attı, anasını satayım ya. Bomba diye bütün sülalesini attı şerefsiz ya. Neyse güzelmiş o. Onunla devam. Neyse tank gelmedi. Yanına düşüyorum seni.
Evet.
Pompalıyla giriyoruz ortama.
We have taken objective butter.
Adam %25 yedi ya. Allah belasını vermesin ya. Daha değiştirelim. Yanına düşüyorum.
Gel.
Allah Allah. Bizde mi sorun var abi? Biz niye millete vuramıyoruz ya?
Türk tank savarla iyi patladı.
Granate raus! Ich werfe eine Granate! Vorsicht jetzt! Ich glaube, die drauf gemacht. Granate raus! Granate raus! Köpfe runter!
Bir daha patladı tank savarla.
Ich schicke dir eine Granate.
Helal.
Sprengsätze sind scharf.
We are losing objective Edward.
Hadi patla patla. Kaç oldu? 11'e 3. Kötü değil ya. Hadi gülüm.
Ihr habt Munition!
An enemy armored train is en route.
Aa tren.
Halfway there, we have the upper hand.
<laughs> Geliyorum.
Seni bekliyordum.
Bu bölümde tren patlatmak çok ayrı bir zevk.
Ya böyle tam ortadan gidiyor ya, ondan mı?
Aha.
We have lost objective Duff.
Ölümüm yaklaşıyor sanki.
We have lost objective Butter.
Gerçi şu an tankın içerisindeyim de.
Return to the combat area.
Feindlicher Panzer!
We have taken objective Freddy.
Ya oğlum deli deli gidiyorsun, önünde şey var.
Ben değilim, ben değilim o.
Tank var.
Ben
Sensin peş... Ha, başkası gidiyorsa bile tank vardı önünde.
beyin kovalıyor bu hastası.
Arkanızdan geliyor. İki tane patlat, ben de dinamit atayım. Bana kalsın.
We have lost objective Charlie.
Nasıl? Atladı bak, adam aşağı atladı. Dur lan bir dur, o sonuncusunu ben atayım. Allah belanı vermesin ya. Patlattı vallahi, helal olsun. İkisi de aynısı halbuki ya.
We have lost objective Edward.
O tren geliyor. Kaç kaç kaç.
We have lost objective Freddy.
Abi %92'de kaldı adam ya. Yapma. Aa, bizim oraya almışlar.
We have taken objective Edward.
Tank çıkmaz mı be bize? Çekil işte. Arkana düştüm. Senleyim. İnşallah ölmeyiz.
Ben öldüm bilerek. Kanka bir şeyler yapalım.
Oğlum atom bombası nasıl atıyor bu ya? Beynimize direkt atıyor bombayı ya. Kaç kaç, kenara kaç. Bak, haritadan bak, mini haritadan at geliyorlar.
We have taken objective Apples.
Önünde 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 adam.
Tank da gelmiş.
Bir tane tank düşmez mi be?
Ya yine bu tanktan aldın ya.
Allah belanı vermesin. Öf, bir tane daha tank savarla gitti. Oha! Sürüyle geliyor herifler buradan. Yemin ediyorum bana mı denk geliyor bu ya?
Aret devreye düş.
We are losing objective Edward.
Abi adamlar 7-8 kişi dolaşıyorlar. Bak ciddi söylüyorum, atmıyorum götümden yani. Başlayalım, ortada bir şey kalmadığına göre.
Erobert das Ziel!
Şu abi. Sağda bir adam var. Ölü mü diri mi anlayamadım ama.
We are losing objective Charlie.
Hadi ver tankı, ver tankı.
Patlayın.
We have lost objective Charlie.
Vorsicht, Jungs, ich werfe eine Granate!
We have taken objective Edward.
Kapısına sokayım ya.
Hadi artık tankı vermen lazım.
Ich brauche Munition, Beeilung!
A sentry kit is available near your location.
A gidiyor. Tanka bindim. Gel istiyorsan yanıma.
Alle Sprengsätze.
A sentry kit is available near your location.
Dur. Tankı patlattım.
We have lost objective Edward.
<laughs>
Helal.
Tank neredesin? Tanka bindim dedin. Geldim. Çıkıyorum yanına.
Tek kişiyim.
Hop. Çıktım, yanındayım. Zorlama. <laughs> Geçemeyeceğin yerleri zorlama.
Amına koyayım bu da.
<laughs> Abi C'ye doğru gidebilirsin. C gayet müsait.
Ulan hiçbir yer mi?
Ya düz git, yoldan git işte ya.
Ha.
Hep yıkmanın peşindesin. Yapıcı ol biraz. <laughs>
<laughs> Yıkıcı.
Sağdan inebilirsin.
Bak bu tank güzel.
Oradan mı gideceksin? İyi, oradan git. Dön bakalım, bir ateşleyeyim ben oraya. En güzel konumda da ben varım ha.
Bunu ondan seviyorum bu tankı.
Adam nerede var bir görebilirsek. Bir yerden bize bombalıyorlar ha. Haberin olsun. Tamir edebiliyoruz mu? Edemiyoruz.
91'deyiz ya, daha var.
Ya sağda adam. Solda pardon. Tamam, bir tane gitti babuş.
Ist hier irgendwo Mechaniker?
We have taken objective Duff.
Bakalım var mı burada?
Erobern!
Solda.
We have taken objective Charlie.
Şu deliğe girdi. O delikten çıkmaz da.
We have lost objective Apples.
Ne oluyor lan?
Aynen o delikte. Solda adam, solda, geç geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Uy.
Bekle, öldürüp geliyorum. Ah, %81'de gitti. Patlamadın değil mi? Patlamadın değil mi?
Patladım patladım.
Patladın mı?
Ama şey yani doğabilirsin yanında. İndim tanktan.
Tamam. Oldu. Sağa bir bakalım, sağda kimse yok. Dikkat et o delikten girerken. Evde burası ya. Tam karşıda doğuyorlar. Bak tepede tepede.
We are losing objective Duff.
Tepede tepede.
Hiç beni.
Öl lan. Patla.
Ben berbat oynadım.
Güzel patladı.
1.12 gidiyorum ya.
Patladı patladı.
1.12 ne ya? Lan bir dolsaydık ne oldu? Adamın önüne düşmüş.
Nerede lan bu adam, altında mı değil? 18'e 13.
Alt F4'ü bastım ben.
<laughs> Oğlum. O <laughs> niye alt F'te Argani ormanı geldi yine.
Yetti bana ya.
Yetti mi?